Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün karıştırmayacağım arkadaşlar. Bugün şey yapacağım. Bu oyunu oynayacağım. Arkadaşlar yorumlar açık. Yorumlara bakmayı unutmayın. Açtım onları. Bu videoda biraz uzun sürebilir açmak ama siz bakın. Öbür videolarda açık. Artık düzenli video atabilirim. Atmıyor gibi olmaz, atarım. Arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar bu oyun ikinci oyunda da Enes Batur'un favori oyununun mobilini oynayacağım. Yanlış duymadınız. Arkadaşlar bunu Eksi Alperen de oynadı ama %100 kendim aklımdan geldi. Yani çalıntı falan değil. Arkadaşlar oyun sarmadı galiba. Arkadaşlar yorum yapan herkese kalp atacağım. Gerçekten. Bakın Enes Batur'un favori oyununu oynuyorum. Bu arada eski motor oyunu falan gelecek bilmiyorum. Telif yeriz şöyle. Ben duyuyorsunuz siz değil mi? Gel buraya. Gel gel. Bakın. Ben de çok iyi değilim. Bir dakika video atlayıp geliyorum. Arkadaşlar en sevdiğim orta. Niye biliyor musunuz?
Arkadaşlar ya. Ama rekorum kırdım. Aşağı büyütelim. Şu ikisini. Bir dakika, reklam atlayıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Video atlayıp geliyorum. Arkadaşlar, sword açacağım yine. Merak etmeyin. Bir kere daha ben size yüzümü göstereyim. Bakın burada. Bakın. Arda kardeşim şey oynuyor. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar mı olsun? Arkadaşlar ben Arkadaşlar, ben videoyu şey yapmayı unutmuşum. Neyse, bugünlük videomuz bu kadar. Bay bay.